Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hayırlı uğurlu olsun. Hoş bulduk, hayırlı olsun. Derneğimiz. Evet başkanım, Muş Akpınarlılar Derneği'ni kurdunuz. Biz de bugün size hayırlı olsun ziyaretine geldik. Derneğimizi Kestel'imize ve sizlere hayırlı olmasını diliyorum.
Ben de teşekkür ediyorum, sağ olun. Ayağınıza sağlık. Desteğiniz için de teşekkür ederim. İnşallah hayırlısı olur. Derneğimiz devamlı olur.
İnşallah. Dernekler demokraside çok önemli.
Evet, tabii, evet.
Biliyorsunuz çeşitliliktir, zenginliktir.
Tabii, tabii, tabii.
Akpınar Derneği de Kestel'de o zenginliği, o şeyi demokrasi yaşatacağına inanıyorum ben.
İnşallah. Katkısı, evet. İnşallah, inşallah.
Güzel de bir ekibiniz var. Yeriniz de çok güzel.
Evet, evet. Sağ ol.
İnşallah güzel başarılar elde edersiniz.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Vesile olur dernek.
Hep birlikte diyelim.
Evet. Merhabalar. Merhabalar. Hayırlı olsun.
Sağ olun başkanım. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Sağ olun.
Buyurun.
Buyurun arkadaşlar.
Merhabalar, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Nasılsın muhtarım, iyi misin?
Teşekkürler. Sizler nasılsınız başkanım?
Muhtarım, biz bugün hayırlı olsun ziyaretine geldik. Yeni görevinizde başarılar diliyoruz.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz başkanım.
Kestel için iyi görevler, hayırlı görevler diliyoruz.
Hepimize inşallah.
Umuyoruz çok güzel işlere imza atacaksınız.
İnşallah hep beraber.
Evet, beraber. Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz de bu süreçte muhtarlarımızla, işte yeni göreve gelen pandemi sürecinden dolayı biz bunları geciktirdik.
Size de.
Çıkamadık hayırlı olsun ziyaretlerine. Bundan sonra umarım mahallemiz adına, A V P Mahallesi adına yapacağımız işlerde, olan sıkıntılarda her zaman Cumhuriyet Halk Partisi olarak yanınızdayız.
Evet.
Destekliyoruz vatandaşımızı. Görevinizde başarılar diliyorum.
Sağ olun başkanım. Teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Size de hayırlı olsun. Biz de bu süreçte gelemedik size. Yani pandemi sürecinden dolayı. İnşallah hep beraber Kestel'imize güzel hizmetler ederiz.
Evet.
Temennimiz bu.
Evet, Kestel'i bir bütün düşünmek gerekiyor. Ben bütün muhtarlarımıza aynı şeyi söylüyorum.
Evet.
Yani A V P çok önemli, evet, kale çok önemli, evet, Vali Mehmet.
Evet.
Ama Kestel tamamına bakılmaz. Şimdi burada olan, A V P'de olan bir sıkıntı öyle ya da böyle kalede oturanı da etkiliyor.
Yansıyor.
Bütün, bütün yani bunu bütün düşünerek e, muhtarlarımıza çok iş düşüyor.
Evet. Evet. Maalesef öyle başkanım.
Genelde siz taşıyacaksınız vatandaşın sıkıntısını.
Aynen.
Belediyeye, kaymakamlığa siz götüreceksiniz.
Evet.
Vatandaşın arkasında siz duracaksınız. Biz de elimizden geldiği kadar her zaman yanınızda, her zaman yanınızdayız.
Bizim arkamızda duracaksınız. <laughs> Allah razı olsun.
Vatandaşın, hangi vatandaşımızın nerede sıkıntısı varsa Cumhuriyet Halk Partisi hiç ayrıştırmadan, bütün düşünerek herkesin yanında, herkese destek olacaktır bu süreçte de.
Eksik olmayın. Tabii ki, tabii ki. Evet. Allah razı olsun başkanım.
Sağ olun, sizden de Allah razı olsun.
Ayağınıza sağlık.
Kolay gelsin. Hayırlı işler. Merhabalar.
Şu anda Kale Mahallesi'nde muhtarlıktayız.
Kale Mahallesi ziyaretine geldik.
Evet.
Hayırlı olsun ziyaretlerimiz devam ediyor muhtarlıklara. Kale Mahallesi'ne geldik.
Buyurun, buyurun.
Sayın Muhtarım.
Selamun aleyküm. Aleykümselam.
Erhan abi merhaba. Evet. Evet. Cumhuriyet Halk Partisi Kestel İlçe Yönetimi ve meclis üyeleriyle beraber görevinizde başarılar diliyoruz. Biraz önce sohbetimizde mahallemizin sıkıntılarını da dinledik. İnşallah bu süreçten sonra elimizden gelen katkıyı yerelde Kale Mahallemize de destek olmaya devam edeceğiz. Hiçbir şekilde biz hiçbir mahallemizi ayrıştırmadan Kestel'i bütün görerek sorunlarına da ortak çözüm üreterek ortak akılla çözüm üretmeye gayret edeceğiz. Bu noktada hiçbir şeyimiz yok. Sizinle beraberiz. Size de destek olmaya devam ederiz.
Teşekkür ederim. Ben de Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanım, siz ve değerli meclis üyelerimi, yönetici arkadaşlarımıza hepinize çok çok teşekkür ederim. Sağ olun. Ee, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ben de mahallemin sorunları birinci olarak eğitim konusunda anaokulda e, bahsetmiştim. Meclis üyelerim de biliyor. Biz iki sene önce yeri aldık. Ee, Nuri Erbak Vakfı'nda yer bize verildi. Ama anaokulun hala te- temeli atılmadı. Ben bu konuda size bu desteği istiyorum. Bir de sağlık ocağı konusunda bir yer yine tavsiye edildi. Bunun da bir an önce yapılmasını. Ve aynı zamanda okulumuz, bir tane okulumuz var. Kale Mahallesi'nde Mustafa amca, rahmetli Mustafa amca yaptığı bir okulumuz var. Yalnız okulumuz eğitim standartlarına göre yapılmamış. Binalar, okul sınıfları alçak bina olduğundan göre kırk tane öğrenci var. Bu sınıfta öğretmen içerisinde gezemiyor, anlatamıyor, e, havasız kalıyor. Ve öğrenci fazla olduğundan dolayı sınıfımız, sınıflarımız yeterli değildir. Ama bu anaokulumuzu bir an önce yaparsak üç tane sınıfımız boşalacak. En az da otuz öğrenci, sınıflar otuza düşecek. Ve yan tarafta da altı derslik bir ek bir bina istiyorum. Yani bunu, bunu da bir an önce yaparlarsa memnun olurum.
Evet.
Mandırasının iki bin beşten beri devam etti. Hala bitmiş değildir. Bu e, benim işimi kanayan yara oldu. Hala yapacağız yapacağız. Tamam mı? Başladılar yapmaya ama hala bitmiş değildir.
Evet.
Parklarımız tam yeterli. Şu anda çalışmalar yapıldı deniliyor ama hala yaz bitti. Hala parklarımız da yapılmadı.
Evet.
Yani sorunlarımız var, yok değildir.
Evet.
Ama sizin de desteğinizle inşallah aşarız diye düşünüyorum.
Evet.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Bu söylediğiniz sıkıntılarla ilgili Cumhuriyet Halk Partisi olarak gerek meclis üyelerimiz, gerek ilçe yöneticilerimiz, gerekli araştırmayla, gerekli çalışmayla size destek olacağız. Eğitim çok önemli.
Evet.
Eğitim kesinlikle e, unutulmaması, yani Reddedilmemesi gereken bir konu. Çocuklarımız bizim için çok kıymetli. Bu süreçte de önemsediğiniz için ben bir daha teşekkür ediyorum. Bu durumla ilgili biz gerekli çalışmayı yapıp sizi de bilgilendireceğiz. Bu konu kesinlikle Kestel için de mahalle için de çok önemli. Biz de elimizden gelen desteği Cumhuriyet Halk Partisi olarak ne gerekiyorsa eğitim, parklar, dediğiniz gibi Mandras sıkıntılarıyla ilgili parklardaki durum da galiba sizin için sıkıntılı. Temizliği mi yapılmadı?
Evet, şu anda bitmedi daha işte şeye verilmiş, e, projelendirilmiş, yatırıma planlamaya verilmiş ama hala bitmedi.
Bitmeyen yerler var. Hı. Evet.
Onu da bir önce bitirmesini istiyorum.
Biz bunları da meclisteki meclis üyelerimizle beraber takip edeceğiz. Gerekli bilgi akışını meclis üyesi arkadaşlarım sizinle de paylaşır. Sonuna kadar e, bu konularda vatandaşımızın faydasına olan, yararına olan her şeyin arkasındayız. Elimizden gelen desteği göstereceğiz.
Ben de mahallemizin, Kale Mahalle adına e, Cumhuriyet Halk Partisi siz ilçe başkanı olarak yönetimdeki arkadaş meclis üyelerime çok çok teşekkür ederim. Sağ olun. Allah razı olsun diyorum.
Hayırlı işler, kolay gelsin. İyisiniz, sağlığınız, sıhhatiniz yerinde. Biz deyiz, teşekkür ederiz. Bu süreçte en önemli şey sağlık.
Başkanım hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Sağ olun başkanım.
Hayırlı olsun, hayırlı günler, sağ olun.
Allah razı olsun başkanım. Teşekkür ederim. Buyurun başkanım.
Evet muhtarım, hayırlı olsun ziyaretine geldik. Pandemi sürecinden dolayı gelemedik. Hastalık engel oldu. Toplu ziyaretleri yapmadık. Görevinizde başarılar diliyoruz. Biz bütün e, Kestel'deki mahalle muhtarlarımızı dolaşıp sorunlarımız nedir, sıkıntılarımız nedir, Cumhuriyet Halk Partisi olarak yanlarında olduklarımızı, nerede nasıl katkı koyarız bunları paylaşıp bu süreci böyle değerlendirip yol yürümek istiyoruz. Sizin de görevinizde başarılar diliyorum. Tekrar hayırlı olsun. Bani Mehmet'le ilgili sıkıntılarınızı dinlemek isteriz. Yapabileceğimiz bir şey varsa katkıda koymak isteriz. Buyurun.
Ben önce teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Ayağınıza sağlık.
Teşekkürler.
E, malum benim mahalle e, en büyük sıkıntımız pazar alanı.
Evet.
Kentsel dönüşüm. Bir de trafik. Tabii trafik Kestel'in şeyi.
Genel.
Genel yani sorunu. Şimdi kentsel dönüşüm hemen iki bin on üç yılından beri çözülemedi.
Evet.
Şu an e, yeni bir pro-, belediye proje çizmiş, işte Büyükşehir'e gönderdi. İşte Büyükşehir askı süresine çıkacak büyük ihtimalle.
Bekliyoruz.
Ağustos şu an tatil büyük ihtimalle herhalde Eylül ayında belli olacak.
Evet.
Ama en büyük sorun e, insanların birbirinin tevhidi. Şimdi tevhid ne sorunu nasıl çözecek?
Evet.
Bu sorun. E, pazar alanımız biliyorsun pandemi süreci işte Eğitim Caddesi'ne alındı. Eğitim Caddesi'nde şu an e, belli bir kısım pazarcı geliyor.
Hı hı.
Bazı kısımları çok uzak kalıyor.
Evet.
E, şimdi bizim şu an buradaki muhtarın olduğu gibi Cuma pazarında işte birkaç parseli belediye kamulaştırmak, kamulaştırmak yapmak istiyor. İşte yapınca hem kapalı O katlı otopark yani pazar alanı yapacak.
Evet.
Ee, süreci bekliyoruz. Yani en büyük sıkıntı işte değil mi? Kentsel dönüşümü nasıl çözeceğiz bunu bekliyoruz.
İşte muhtarım, kentsel dönüşüm Vali Mehmet için gerçekten çok önemli.
Tamam mı?
Bak hem çok önemli, sağlıklı bir şekilde yürümesi gerekiyor. Projenin sağlıklı olması gerekiyor. Yani iki bin dokuzdan beri yaşanan süreç belli. İki kere galiba bu projeyi TOKİ'ye yaptıracaklardı, vazgeçtiler. Şimdi yeniden Büyükşehir'e kendimiz çizip Kestel Belediyesi gönderdi. Şimdi burada diyorsunuz tevhidler çok sıkıntı. on bir on iki tevhid olan yerler var.
Evet.
E, katlar yüksek. Bilmiyorum ama pek ben de, e, şey olarak, e, sürecin iyi yürüyeceğini düşünmüyorum. Sizin göreviniz çok bu konuda. Farklı ne yapılabilir, ne edilebilir vatandaşla bunu daha siz birebir yakından takip edeceksiniz. Büyük bir sorun olacak gibi duruyor.
Şimdi tabii şimdi hani proje geldikten sonra vatandaş hani bu işin içine tamamen odaklandıktan sonra soruna doğru çıkacak.
Çıkacak değil mi?
Şimdi bazı yerde vatandaşın evi yeni, e, yandaki evler eski.
Evet. Evet.
E şimdi diyecek ki ben e, vermek istiyorum. E, yandaki vermeyince bu sefer kalacak. Adamın çatısı akıyor, tavanı akıyor, bilmem, bilmem ne oluyor.
Yaptıramayacak.
Evine veremeyecek.
Evet.
E, haliyle sorunlar yani çok sorunlar çıkacak. Yani inşallah bilmiyorum nasıl çözülür.
Evet.
Belediye artık bir büro açıp veya muhtarlıkta bir şey e, masa kurup nete anla- anlatır.
Evet.
Yani belediyenin burada samimi olduğunu kendi gösterir. Yani vatandaşımız çok mağdur.
Evet.
Vatandaş çok mağdur.
E, sanıyorum muhtarım siz bu önerinizi zaten meclis toplantısında da gündeme getirmiştiniz. Dilek ve kapanışlarda da demiştiniz.
Evet demiştim. Başkanım da olumlu bakmamıştı ona.
Evet.
Yani bir daha söyleyeceğim inşallah hani çünkü vatandaş teknik konuyu bilmez.
Evet.
Ee, diyor ki benim yerim işte gitti diyor ama bakıyor gitmemiş veya gitmedi diyor gitmiş.
Evet.
E şimdi bazı yerde mesela dediğim gibi dört, beş ve on bir parsel var. Bir tanesi tamamen evi yola gitmiş.
Evet.
Şimdi o içindeki mevcut ki şeyden e, yer alacak. Yani sorun inşallah çözülür diyeyim.
Çok.
Yani zor ama çözülür, inşallah çözülür diyelim.
Sizin, sizin öneriniz çok güzel. Ben de buradan belediye başkanına bilmiyorum ne kadar şey olur. Bunu yerinde çözmenin doğru olacağına inanıyorum. Vatandaşın da bu projede bu hizmeti hak ettiğini düşünüyorum. Yani muhtarlıkta olur. Kendisi belediye mahallede bir ofis açar bilemem. Teknik bir adam koyup burada vatandaşa yaptığı projeyi anlatması gerekiyor. Vatandaşı belediyeye çağırarak olmaz bu iş, gelsinler burada sorsunlar demek sorunu çözmez.
Yani
Sorun yerinde çözülmesi için dediğiniz talep çok doğru.
bir birebir birebir.
Aynen aynen vatandaşa hizmettir zaten belediyenin görevi. Burada da bu projeyi koyuyorsanız, yapıyorsanız bu hizmeti de vatandaşa vermek zorundasınız.
Evet.
Benim de önerim, bu proje büyük bir proje. Yani, e, ticari alanları var, işte yeşil alanı var, bilmem neyi var. Vatandaşın yeri kaç kişiyle tevhid oluyor, kaç metre yeri gidiyor. Bunlar bilgi alma özgürlüğü zaten.
Kendi makamının, kendi belediyesinin olduğu yere çağırmanın yerinde bölgede, Vani Mehmet'te bu ofisi kursun, vatandaş da bilgisini alsın, proje sağlıklı bir şekilde yürüsün.
İnşallah çözer inşallah.
İnşallah.
Çünkü vatandaş çok mağdur gerçekten.
Evet.
Yani bıktı artık insanlar. Satsa satamıyor, alsa alamıyor, bölüşse bölemiyor.
Aynen öyle.
Yani gerçekten çok millet bunaldı.
Evet, biz de Cumhuriyet Halk Partisi olarak, Kestel İlçe olarak üzerimize ne düşüyorsa, gerek mecliste, gerek sahada ne talep ediliyorsa bu konuda destek olmaya, yardımcı olmaya hazırız. Hiçbir sıkıntımız yok. Bizim için Vani Mehmet'teki vatandaşlarımız Kestel'in geneli oldu, genelinde olduğu gibi önemlidir ve kıymetlidir. Ne gerekiyorsa katkı koymaya, destek olmaya her zaman yanlarında olduğumuzu da iletmek isterim.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Allah razı olsun.
Size de tekrar başarılar diliyorum görevinizde.
Ayağınıza sağlık diyeyim. Her zaman beklerim.
Çok teşekkür ederim. Bugün sizinle beraber Kestel'de üç merkez mahalle muhtarımızı gezdik. Esnafımızı gezdik. Bir dernek ziyareti yaptık. Kestel'in genel sorunları üzerine sohbet ettik. Kestel'i bir bütün düşündüğümüz için muhtarlarımızla birlikte gezdik. Şimdi dinlediğiniz kadarıyla, bize eşlik ettiğiniz kadarıyla Kestel'in sıkıntıları, sorunları var. Biz de Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları Başkanımız, ilçe yöneticilerimiz, meclis üyelerimizle beraber bu sorunları dinleyip mahalle bazında tespitlerimizi yaptık, notlarımızı aldık. Kendilerine koyacağımız katkı aslında Kestel'in sorunlarını çözme adına olacak. Burada bize çok iş düşüyor. Dinlediğimiz sıkıntılar çok fazla. Özellikle esnafta iş yapamama, pandemiden dolayı büyük bir sıkıntı süreç var. Ekonomik şartlar çok kötü. Görüyoruz ki yerel yönetimler bu süreci iyi değerlendirememişler, iyi yönetememişler maalesef. Sıkıntısız evet yer olmaz. Sıkıntı tabii ki olacak. Yaşam, hayat devam ettiği sürece sorun olacak. Ama sorunları da hızlı bir şekilde çözmek gerekiyor. Neydi burada Cumhuriyet Halk Partisi'ne düşen sorumluluk? Biz muhalefet partisiyiz. Biz gördüğümüz sorunları yerel yöneticilere tabii ki ileteceğiz. Muhtarlarımızın yanında duracağız. En büyük sıkıntıların başında dinlediniz. Vani Mehmet'te kentsel dönüşüm, Kale Mahallesi'nde eğitim sıkıntısı, A V P'de hem trafik hem pazar alanı sıkıntısı. Bu sorunların çözüm noktasında Cumhuriyet Halk Partisi üç mahalle muhtarımızın da yanında duracak. Çünkü nedir? Bu sorunlar vatandaşımızın daha yaşam standartlarını yükseltmek için çözülmesi gereken sorunlardır. Biz de dediğimiz gibi bütün düşünüyoruz Kestel'i. Bugün ziyaretlerimiz yine devam edecek. Akşam bir köy ziyaretimiz olacak. Biz durmayacağız. Devam edeceğiz. Cumhuriyet Halk Partisi yerelde ve genelde iktidar olmak istiyor. Bunun için de ekibi hazır. Sahadayız. Biz daha iyi yöneteceğiz. İddialıyız. Ekibimizle güçlüyüz de. Kestellileri, hemşe, Kestelli hemşerilerimiz bize inansınlar, güvensinler. Burada yalnız değiller. Cumhuriyet Halk Partisi her zaman arkalarında duracak, her zaman yanlarında duracak. Ve biz yerelde iktidar olup sosyal demokrat belediyeciliği Kestelli hemşerilerimize yaşatmak, anlatmak zorundayız. Bu süreci Cumhuriyet Halk Partili bir belediye yönetseydi, Kestel'de ben şuna inanıyorum. Bu esnafımızın Yaşadığı sıkıntılar daha aza indirgenecek, belki de yok denecek kadar olacaktı. Biz insan odaklı siyaset yapanız, rant odaklı siyaset yapmaz sosyal demokrat belediyeler. Biz de o inançla sahaya ineceğiz. Vatandaşımızın her zaman yanında olacağız. Hemşerilerimiz rahat olsunlar. Cumhuriyet Halk Partisi yerelde dimdik ayakta, her zaman yanlarında olacak. Biz onların yanında, onlar bizim yanımızda. Biz yerelde ve genelde iktidar olacağız. Bugünkü çalışmalardan benim aldığım izlenim, vatandaş Cumhuriyet Halk Partili yerel belediyeyi istiyor, hazır. Bize de düşen çalışmaktır. Sonuna kadar hemşerilerimizin yanındayız. Size de bugün için çok teşekkür ediyorum. Emeğinize sağlık. Bizimle beraberdiniz. Basın çok önemli. Emeğinize sağlık. Tekrar teşekkür ediyorum. Saygılar Kestelli hemşerilerime.
Kolaylıklar dileriz efendim.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun arkadaşlar.